Karın germe ameliyatları daha çok doğurmuş olan hanımlarda yapılsa bile bugün erkeklerde ve doğurmamış genç hanımlarda kilo alıp vermelerden kaynaklanan karın bölgesindeki, bel bölgesindeki gevşeklikleri karın germe ameliyatı ile ortadan kaldırmamız mümkün olabiliyor. Erkeklerde ve doğurmamış bayanlarda liposuction'la birlikte yaptığımızda bel, sırt, bütün göbek altı ve göbek üstündeki yağları alarak daha düzgün bir karın elde etmemiz mümkün olabiliyor. Bu insanın kilo alsa bile o bölgelerinden bir daha alamayacaktır. Fakat doğum yapmış olan insanlarda eğer zayıfsa sadece deri germesi yapıyoruz. İç karında genişleme varsa hamilelik döneminde iç karın daraltma yapıyoruz. Eğer doğurmuş olan karında aşırı derecede çatlaklar ve bölgesel yağ varsa hem liposuction yapıp hem iç karın daraltma yapmaktayım. Aynı zamanda bütün o çatlak derilerin de tamamına yakınını veya tamamını almamız mümkün olabiliyor. Bu ameliyatlarımız da diğer ameliyatlar gibi genellikle ağrısız ve kansız yapılmaktadır.